Mücadelenin ardından yanımda günün yıldız ismi Yusuf Ziya Doymaz var. Hocam öncelikle gerçekten tebrik edelim. Takımın yedi golünün altısı sizden geldi. Harika bir performans. Özlediğimiz o Yusuf Ziya Doymaz havasını hissettik bugün sahada. Maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Güzel dilekleriniz için teşekkür ederim. Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Gerçekten başa baş geçen bir mücadeleydi. İlk yarının sonlarına doğru bulduğumuz gollerle oyunu koparmasını bildik. Evet, altı gol attım ama ben son noktada, bitirici noktadaydım. Takım arkadaşlarım, takım arkadaşlarım sayesindeydi hepsi.
Hocam duran top, akan oyun, goller, kontra ataklar.
Özellikle Emre Alat'ın orta sahadaki çabası, Yusuf'un gerideki Berkay'ın hücuma çift yönlü desteği oyuna ee, ve Ekin'in pasları çok iyiydi. Açıkçası eleştiride bulunmam gerekiyor kendime. İki gol attırmadım, attırabilirdim Ekin'e. İlkinde gördüm, ikincide görmedim. Hak etmişti çünkü o bana çok attırdı. O da bana attırmayı seviyor, ben de atmayı seviyorum diyeyim. Ayağına sağlık. Onun dışında bu galibiyeti Rahmi Demir'e armağan etmek istiyorum. Yıllardır beraberiz. İyi günde, kötü günde. Bugün e, yanımda olanlar belli. Birkan abi her zaman yanımda. İstisnasız. Rahmi benim her şeyim. Kardeşim, dostum, arkadaşım. E, bugünler geçecek. Zor günlerde bırakanlardan değil, iyi günde kötü günde yanımızda olanlara selam olsun. Hayırlı akşamlar.
O zaman Yusuf Hocam yeni sezonda Golden Lig'de sana ve takımına başarılar dileyelim. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.